Hatta beş yüz seksen altı yılında Fransa'da bir konferans düzenlenmişti. Tartışılan en önemli soruları cevaplamak için. Birinci soru: kadın insan olarak sayılır mı? İkinci soru: kadın canlı mı cansız mı? Üçüncü soru: Ee, kadın canlıysa onun canı hayvani mi insani mi sayılır? Dördüncü soru: kadının canı insani ise erkeğin canıyla eşit mi sayılır yoksa daha mı alçak olmalı? Çok şükür konferansın sonunda kadın bir insan olduğunu netleştirilmiş. Ama bu dediğimiz insan erkeğe hizmet etmek için yaratılmıştır. Bu tarihe bakarsan yakın olduğunu görebilirsin. Daha da yakını var ama. İngiltere'nin kralı sekizinci Henry döneminde İngiliz parlamentosunda kadının İncil okumasına yasaklanmıştı ve bununla ilgili resmi bir karar verilmişti. Çünkü onlara göre kadınların İncil'i dokunabilmesi ve okuması için yeterince temiz değillerdi. Daha da yakın bir tarih istiyorsan Jean-Jacques Rousseau, Fransız devriminin lideri, kadınları bir bebek makinesi ve en iyi ihtimalle bir eğlence makinesi olarak görüyordu. Daha da yakın bir tarih istiyorsan değerli filozof Friedrich Nietzsche'ye göre kadınlarla tokalaştığında bir elin kadının elini sıksın, diğer elde de bir kırbaç bulunmasını öneriyordu.